Bu videomuzda bilgisayarımıza bağlı bulunan bir tarayıcı yardımıyla içinde nota bulunan bir belgeyi tarayıp Finale Nota Yazım programının içerisine nasıl aktaracağımızı öğreneceğiz. Bunun için ana menü çubuğunda bulunan File sekmesinden Launch Window penceresini açıyoruz. Launch Window penceresinde Scanning butonuna tıklıyoruz. Smart Score Lite ekranını OK butonuna tıklayarak kapatıyoruz. Açılan yeni pencerede Select Scanner butonuna tıklayarak bilgisayarımıza bağlı olan tarayıcımızı seçiyoruz. Bu işlemi de tamamladıktan sonra tarama işlemini başlatmak için Final Scan butonuna tıklıyoruz. Ve tarama işlemimiz başlıyor. Tarama işlemi tamamlandıktan sonra Finish butonuna tıklayarak tarama işlemini tamamlıyoruz. Belgemizin ön izlemesini yapabilmek için orta bölmede bulunan TIFF uzantılı belgeye farenin sol tuşuyla tıklıyoruz. Ve pencerenin sol tarafında bulunan Preview ön izleme bölmesinde taradığımız belgenin ön izlemesini yapabiliyoruz. Belgeyi bilgisayarımıza kaydetmek için Save As butonunu kullanıyoruz. Save As butonuna tıkladığınızda taradığınız belgeyi bilgisayarınızdan nereye kaydedeceğinizi soran ekran açılır. Buradan önce bilgisayarınızın hangi bölmesine kaydetmek istiyorsanız o bölmesini seçiyoruz. Belgemize bir isim veriyoruz. Belgemize isim verdikten sonra kaydet butonuyla belgeyi bilgisayarımıza kaydediyoruz. Bu işlemden sonra belgemizi Finale Nota Yazım programıyla açmak için Begin Recognition butonuna tıklıyoruz. Bu butona tıkladığımızda yeni bir pencere açılır. Bu pencereden taradığımız belgenin çalgı ismini değiştirebilirsiniz. OK butonuna tıkladığınızda belgeniz Finale Nota Yazım programıyla açılacaktır. Şu anda belgemizin üzerinde herhangi bir değişiklik yapabiliriz. Tonunu değiştirebiliriz. Başlık ekleyebiliriz. Notaları silip yeniden yazabiliriz. Daha önceki başlıklar altında anlattığımız bütün değişiklikleri artık belgemiz üzerinde uygulayabiliriz.